Evet, merhabalar. Bugün sizinle kuru dolma yapacağız. Karışık kuru dolma. Malzemelerimiz, elinizde ne varsa, bende kuru patlıcan, kabak ve biber vardı. İçi için iki bardak pirinç, yarım bardak bulgur, iki tane soğanımız, üç yemek kaşığı salça, bir yemek kaşığı biber salçası. Baharatlarımızda da nane, pul biber, karabiber, isot, tuz, bir de nar ekşimiz var. Ayrıca zeytinyağımız var. Dolmamızın yapımına başlıyoruz. iki adet yemeklik doğranmış soğanlarımız, pirincimiz ve bulgurumuz daha önce ıslatıp yıkadığımız, salçamız, baharatlarımız. İsteyenler maydanoz da ekleyebilir. Ben bol nane kullandığım için maydanoz kullanmıyorum. Nar ekşimiz, tuzumuz ve bolca zeytinyağımızı ekliyoruz. Harcımızı güzelce karıştırıyoruz. Kaynayan suyumuza kuru dolmalarımızı atıyoruz. Yumuşayana kadar bekliyoruz. Malzemelerimizi güzelce karıştırıp dolmalarımızı doldurmaya başlayacağız. Burada tenceremizin içine de soğanları kesip halka halka dizdim. Hem lezzet veriyor hem de dolmalarımızın tencerenin tabanına yapışmasını engelliyor. İsteğinize bağlı, istiyorsanız yapabilirsiniz.
Tatlı kaşığıyla harcımızı içine çok aşırı olmamak kaydıyla dolduruyoruz. Ucundan şu şekilde kapatıp tenceremize koyuyoruz. Patlıcanlar daha geç piştiği için patlıcanları özellikle alta diziyorum. Doldurduğumuz dolmalarımızı tenceremize bu şekilde diziyoruz. Daha sonra üzerine biraz sıcak su ve zeytinyağı dolaştırıp ocağımıza alıyoruz. Ağızları açılmaması için isterseniz üzerine bir tabak kapatabilirsiniz. Ocağımıza aldığımız dolmalarımızın üzerine sıcak su gezdirip üzerini geçmeyecek şekilde biraz daha zeytinyağı dolaştırıp önce harlı ateşte sonra kısık ateşte pişirmeye bırakıyoruz. İstiyorsanız üzerine benim gibi bu şekilde kapak kapatabilirsiniz. Dağılmasın diye. Dolmalarımız bu şekilde pişmeye devam ediyor. İsterseniz bu aşamada üzerindeki tabağı alabilirsiniz. Dolmamız servise hazır. Bu şekilde içine de bakabiliriz. Gayet güzel pişti. Misafirlerimize sunum yapabiliriz istediğimiz şekilde.